Konya'da bir konut hamlesi başlatılmıştı. Ben çok iyi hatırlıyorum. doksan altılı, doksan yedili, doksan sekizli yıllarda. Asgari ücretin, asgari ücretin yarısı kadar parayla aidatları ödeniyordu, biliyor musunuz? Yani adam asgari ücreti alıyor, yarısını artırmaya çalışıyor ve ev sahibi oluyor. iki artı bir, üç artı bir neyse bütçesine göre. Ama bu eve yazılan insanlar o standartlarda olan insanlardı. Halka açık değildi. Peki şimdi ne yapıyor belediyeler biliyor musunuz? Kıymetli kardeşlerim. Bir kooperatif kuruyor, bakınız. A belediyesi, B belediyesi. Bizim için önemli olan kurumsal yapılar. Kooperatifi kuruyor. Diyor ki siz diyor bu kooperatife üye olmak için önden diyor elli bin lira diyor teminat yatırmanız lazım ki kuraya girebilirsiniz. Mesela üç yüz hanelik bir kooperatifi diyor ki herkes diyor üye olabilir. üç yüz hanelik kooperatife üç bin kişi müracaat ediyor. üç bin kişi. Çok yoğun. Çünkü insanlarda ev ihtiyacı var. üç bin kişi müracaat ettikten sonra ne oluyor biliyor musunuz? Pazartesi günü kurallar çekildi. üç yüz kişiye kooperatif çıktı. üç yüz kişiye kooperatif çıkan insanlar elli bin lira peşinat yatırmıştı ya. Hemen o insan ne diyor biliyor musunuz? Benim kooperatif hissem satılık. Belediye böyle bir şeye müsaade ediyorsa belediye rantçıdır. Belediye halkın yanında değildir. Belediye kimlere hizmet ediyordur? Bunun arkasına düşmek gerekir biliyor musunuz? Bizim Konya'da yapılan kooperatiflerin tamamı bu şekilde. Yanlışım varsa arasınlar. Bu aynı bu şekilde de özür de dileriz. Geri adım da atarız ama yanlış değil bu bilgi. Bakınız, belediye yapıyor. İkinci günü millet emlakçılığa dönüştürüyor. Belediyeciliği rantçılığa dönüştürüyor. Belediye asla bunlara müsaade etmemeli. Asla böyle bir konunun takipçisi olmalı. Fakir insanları, ihtiyaç sahibi insanları ev yapmanın, ev sahibi yapmanın yolunu bulmalı.